Merhaba.
Merhabalar, ben okul öncesi öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi İrem Yıldız. Erken çocuklukta drama dersimiz için yapmış olduğumuz 2 adet oyun bulunmakta. Bunlardan bir tanesi tanışma oyunları, diğeri de ısınma oyunları ile ilgili. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
İyi seyirler.
Merhaba çocuklar, bugün sizlerle güzel bir tanışma oyunu oynayacağız. Oyunumuzun ismi Söylediğin Cümle Kadar Rulo Al. Oyunumuzu nasıl oynayacağız? Kendimizi tanıtacağız. Bir cümle söyledikten sonra bir tane rulo alıp önümüzdeki kabın üstüne koyacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Tamam. Ben başlıyorum. Benim ismim İrem. Soyadım Yıldız. Benim en sevdiğim renk sarı. Ben kedileri çok severim. Benim en sevdiğim yemek brokoli yemeği. Ben kitap okumaktan, gezmekten çok hoşlanırım. Sıra sende.
Benim ismim Kumsal.
Kumsal. Soy ismi Yıldız.
Soy ismim Yıldız.
Peki en sevdiğin renk?
En sevdiğim renk ise pembe.
Pembe. Çok güzel. Bir tane daha rulo al. En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek mercimek çorbası.
Vay.
Çok sağlıklı değil mi?
Evet, çok sağlıklı. Peki en sevdiğin hayvan? Bir tane aldın mı?
En sevdiğim hayvan köpekler, küçük köpekler.
Köpek. Bir tane daha al. Aferin sana. Bunu al. Dur. Peki ne yapmaktan hoşlanırsın?
Gezmeye gitmekten, parka gitmekten,
Aferin sana. Bir tane daha al.
yürümekten.
Çok iyi. Sıra sende.
Benim adım Medine.
Medine.
Soyadım Yıldız.
Çok güzel. Devam et.
En sevdiğim renk mavi.
En sevdiğin renk? En sevdiğin hayvan?
Köpekler.
Peki ne yapmaktan hoşlanırsın?
Gezmekten çok hoşlanırım.
Çok güzel.
En sevdiğim yemek yaprak sarması.
Yaprak sarması. Bir tane daha. Şimdi birbirimizi tanıdık değil mi?
Evet.
İsimlerimizi öğrendik mi?
Öğrendik.
Benim ismim ne?
İrem.
İrem,
Peki arkadaşımızın ismi ne?
Medol, Medine.
Medine. Peki arkadaşımızın ismi?
Kumsal.
Kumsal. Aferin, teşekkür ederim.
Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı?
Ne var? Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana.
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, bay bay helva yapsana.
Kumsal kazandı.